Yüreğim ezberler her bir sözünü, gözlerinde buldum aşkın özünü. Ne olur kapatma güzel yüzünü, hiçbir bakış tutmaz senin yerini. Bir sevda ki yandım közüne kadar, mevsimler kış sanki gelmedi bahar. Gün be gün gönlümden bir şeyler kopar, hiçbir zaman almaz senin yerini. Savrulur tarlamda sensiz her başak, rüzgarla eğilir o narin sazak. Sensizlik biçerken sevdayı da yak, hiçbir bahar açmaz senin yerini. Bir yudum sevdayla sarhoş oldum yar, sana çıkan yolda oldum tarumar. Sensiz geçen ömrün her günü zarar, hiçbir ömür tutmaz senin yerini. Gönlümde açılmaz artık o güller, sesinle sustu en güzel ezgiler. Adını anarken titrer heceler, hiçbir dize yazmaz senin yerini. Soldu kalemimde sevdanın rengi, gönlümde tükenmiş aşkın ahengi. Ne yazsam eksildi, ne kaldı sevgi, hiçbir hece bilmez senin yerini. Şiire can veren hançeri yorgun, sevdayı süsleyen kalemi durgun. Artık kelamların tamamı vurgun, hiçbir şiir bulmaz senin yerini.